Sınavlarda karşımıza sıklıkla gelen bir soru yapısı da. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 18 fazladır. Hemen bakın, baba ve iki çocuk olarak belirttim. Özellikle sayı yazıyorum yanına. Yaşları toplamından 18 fazladır demiş. Ben iki tane çocuğun yaşları toplamına x dersem babanın yaşı ne olacaktır? Bunlardan 18 fazla olduğu için x artı 18. 6 yıl sonra, hemen 6 yıl sonrasına gidelim. 6 yıl sonra ne olacaktır? Babanın yaşı bakın 6 artacaktır. Ama çocukların yaşları toplamı biri artı 6, diğeri de artı 6 artacağı için 12 artacaktır. 2 tane çocuk olduğu için 12 artacaktır diğer bir deyişle. O zaman babanın yaşı ne oldu? X artı 24 oldu. Çocukların yaş toplamı ne oldu? X artı 12. Peki bunların toplamı için bana ne demiş? 116. Buradan 2x artı 36 eşittir 116'dan 36'yı diğer tarafa attık bakın. 80 kaldı mı? X'in değeri buradan eşittir 40 diyoruz. Peki bizden ne istiyor? Babanın bugünkü yaşını. Yani x artı 18'i. 40 artı 18'den şöyle babanın bugünkü yaşı 58'dir diyoruz. Peki daha farklı nasıl yapabilirdik? Şöyle yapabilirdik. 6 yıl sonra, bakın 6 yıl sonra bunlar kaç kişi? Baba ve 2 tane çocuk. 3 kişi değil mi? Üçünün toplam yaşı kaç artacaktır? 3 kişi yaş toplamı 18 artacaktır. Doğru mu? Yani 18 arttığında yaşları toplamı 116 olmuş. O zaman 116'dan ben 18'i çıkarırsam 98 ne olur? Şimdiki yaşları toplamı. Anlaşıldı mı? Peki şimdiki zaman için ne demiştik? Çocuklar x ise baba x artı 18. Bunların toplamı eşittir 98 çıkacak. Buradan x eşittir 40. Yine babanın yaşı x artı 18 olduğu için 58 olacaktır. Her açıdan bakabilirsiniz. Sonuçta aynı şeyler, çok da kafayı karıştıran bir şey yok. Her ikisi de kolay. Belli bir seviyeden sonra pratik olarak bunu hemen yapabilirsiniz. Veya çözüm yolu yöntemi olarak algılarsanız bunu, şunu çözüm yolu yöntemi olarak kullanabilirsiniz.
Yine sık gelen soru yapısı demiştik. Bunun ne var? Biraz değiştirmişler. İşin içerisine bilinmeyen katmışlar. Katılan bilinmeyen sebebiyle genelde öğrenciler biraz zor diye tırsıyor, bu sorudan bırakıyor. Bakın yapalım, ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bir babanın yaşı 4 çocuğun yaşları toplamından A kadar fazladır. Hemen geldim buraya. Baba dedim. 4 tane çocuk olduğunu özellikle belirttim. A kadar fazlaysa ben çocukların yaşları toplamına X dersem babanın yaşı ne olacaktır? X artı A. Neden? Çünkü A kadar fazladır dedim. 10 yıl sonra hemen 10 yıl sonrasına gidelim. 10 yıl sonra ne olacaktır? Baba ne kadar büyüyecektir bakın? 10 yaş büyüyecektir. Peki çocuklar ne kadar büyüyecektir? Her biri 10 yaş büyüyeceği için 4 tane çocuk 4 çarpı 10 yani 40 kadar büyüyecektir. O zaman babanın yaşı şu olur mu? X artı A artı 10. Bakın 10 kadar arttı. Çocukların yaşları toplamı ne olur? X artı 40. Peki bana ne demiş? 10 yıl sonra babanın yaşı 4 çocuğun yaşları toplamına eşit olacağına göre babanın yaşı yani x artı artı 10 eşittir ne olacakmış? X artı 40. Bunları eşitlerken x'ler gitti bakın. A artı 10 eşittir 40 kaldı. Buradan A'nın değeri 30'dur diyoruz. Anlaşıldı değil mi? Evet. Bir babanın yaşı 32, 4 çocuğun yaşları toplamı ise 14'tür. Hemen buraya baba ve 4 tane çocuk olduğunu özellikle belirttim. Babanın yaşı 32, 4 tane çocuğun yaşları toplamı 14. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olur? Kaç yıl sonra arkadaşlar bilmiyorum. X yıl sonra. Peki X yıl sonra babanın yaşı ne kadar büyüyecektir? X kadar büyüyecektir. Atıyorum 10 yıl sonra baba ne kadar büyüyecektir? 10 kadar büyüyecektir. Aynı mantıkla çocukların her biri de X kadar büyüyeceğine göre 4 tane çocuk 4 çarpı X kadar, değil mi? Yaşları toplamı bu kadar artar. Hemen geliyoruz çözüme. Bakın ne oldu? Babanın yaşı 32 artı X oldu. Çocukların yaşı ne oldu? 14 artı 4x. Peki ne diyor bana? Babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olur. Kaç yıl sonra demişti? Biz bunu x yıl sonra olduğunu belirtmiştik. Hemen 4x'i bu tarafta tutuyorum. X'i bu tarafa aldım. 14'ü diğer tarafa gönderdim bakın. Ne olacaktır? 18 eşittir 3x. Buradan x'in değeri 6 diyoruz. Demek ki 6 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olacaktır diyoruz.
Bir annenin yaşı 44, 3 çocuğun yaşları toplamı ise 7'dir. Buna göre kaç yıl sonra? Kaç yıl sonraydı arkadaşlar? X yıl sonra annenin yaşı çocuklarının yaşları toplamının 2 katına eşit olur. Hemen geldik buraya. Anne bakın kaç çocuk diyor? 3 çocuk. 3 çocuk olduğunu 3Ç ile belirtiyorum. Annenin olduğu yere 44 yazdım. 3 çocuğun yaşları toplamı ne demiş? 7. Kaç yıl sonra demiştik? X yıl sonra. X yıl sonraki durumlara bakalım. X yıl sonra anne ne kadar büyüyecektir? X yaş kadar büyüyecektir. Doğru mu? Artı X diyorum. Veya şu artıyı silelim. Şöyle göstermeyelim. X kadar büyüyecektir. Peki 3 tane çocuk ne kadar büyüyecektir? Her bir çocuk X yaş kadar büyüyeceği için 3 tane çocuk 3 çarpı X kadar büyür. Peki annenin yaşı demek ki X yıl sonra ne oluyor? 44 artı X. Peki çocukların yaşları toplamı ne oluyor arkadaşlar? 7 artı 3x. Kaç yıl sonra? X yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katına eşit olur. Annenin yaşı bakın. Annenin yaşı eşittir çocukların yaşları toplamının 2 katı. Buraya dikkat. Hemen çözümü yapalım. 44 artı x eşittir 14 artı 6x. Attık diğer tarafa eksi 5x. 14'ü attık bu tarafa 30 kaldı. Buradan x'in değeri ne oldu? 6. Kaç yıl sonra? X yıl sonra demiştik. X'i kaç bulduk? 6. Demek ki 6 yıl sonra oluyor diyoruz. Emine'nin yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamının 4 katıdır. Hemen geldim buraya belirttim. Emine ve 3 çocuk. Şimdi 3 çocuğun ben yaşları toplamına x dersem Emine'nin yaşı bunların yaşının kaç katıydı? 4 katı. Emine'nin yaşı ne olacaktır? Bakın 4x. 12 yıl sonra diyor. 12 yıl sonra ne olacaktır Emine? 12 yaş büyüyecektir. Peki 3 tane çocuğun yaşları ne kadar artacaktır? Her biri 3 yaş büyüyeceği için değil mi? 3 tane çocuk 12, 12, 12, 36 yaş büyümüş olacak. Yani yaş toplamları 36 artmış olacak. Hemen son duruma bakalım. Ne oldu son durumda? Yani 12 yıl sonraki durumda ne oldu? Emine'nin yaşı 4x artı 12 oldu. Çocukların yaşları toplamı x artı 36 oldu. 12 yıl sonra Emine'nin yaşı 3 çocuğun yaşları toplamına eşit olacağına göre Emine'nin yaşı eşittir çocukların yaşları toplamı. Buradan x'i diğer tarafa attım. 3x, 12'yi bu tarafa attım. Bakın 24 kaldı. X buradan ne oldu? 8.
Ne diyor bize? Emine'nin şimdiki yaşı. Emine'nin şimdiki yaşı 4x değil miydi? Hemen geliyorum. 4 çarpı 8'den o da eşittir 32 diyoruz. Cemile'nin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 5 katıdır. Hemen geldim buraya Cemile yazdım. Kaç çocuk? 2 çocuk. 5 katıdır diyor. O zaman ben çocukların yaşları toplamına x dersem Cemile'nin yaşı ne olacaktır? 5x. 5 katı diyor çünkü. 4 yıl sonra. Hemen geldik 4 yıl sonraki durumu yazmaya. Artık biraz daha rahat yazıyoruz bunları değil mi? 4 yıl sonra Cemile ne kadar büyüyecektir? 4 kadar büyüyecektir. Peki iki tane çocuğun yaşları toplamı kaç artacaktır? 2 tane çocuk var. İkisi de 4 4 olduğu için 2 çarpı 4 8 kadar artacaktır. Hemen 4 yıl sonra Cemile'nin yaşı 5x artı 4'tür. Peki çocukların yaşları toplamı nedir? X artı 8'dir. Evet, geldik duruma bakalım ne diyor. 4 yıl sonra Cemile'nin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 3 katına eşit olacağına göre Cemile'nin yaşı eşittir çocukların yaşları toplamının kaç katı? 3 katı. Bunu buradan belirtmiş olalım. Hemen geldik. 5x artı 4 eşittir 3x artı 24. 3x'i diğer tarafa attık. 2x kaldı. 4'ü buraya attık. Bakın 20 kaldı. X'in değeri nedir? 10. Peki neyi istiyor benden? Cemile'nin şimdiki yaşını bakın. Şimdiki yaşı 5x değil miydi? Hemen gelip yapıyorum. Şimdiki yaşı 5x. 5 çarpı 10'dan Cemile'nin yaşı 50'dir diyoruz. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 24 fazladır. Hemen geldik bakın. Baba iki tane çocuk olduğunu belirttik. Ben çocukların yaşları toplamına x dersem babanın yaşı neymiş? Bunların toplamından 24 fazla. Babanın yaşı x artı 24 olacaktır. 5 yıl sonra hemen 5 yıl sonrasına gidiyorum. 5 yıl sonra. Baba ne olacaktır? 5 yaş büyüyecektir. Peki çocukların yaşları toplamı kaç artacaktır? 2 tane çocuk olduğu için 10 artacaktır değil mi? 5 biri büyüyor. 5 de diğeri 5 5 daha yaşları toplamı 10 artar. 5 yıl sonra o zaman babanın yaşı 24'te 5 topladığımız için x artı 29 olur. Çocukların yaşları toplamı x artı 10 olur. 5 yıl sonraki durumu yazdık. Babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 2 katından 5 eksik. İki çocuğunun yaşları toplamının babanın yaşı eşittir. İki çocuğunun yaşları toplamının bakın yani x artı 10'un 2 katından 5 eksik. Hemen sorunun çözümünü yapalım.
X artı 29 eşittir 2x artı 25 çıkarsa 15 kalır. Buradan attık x, 15 diğer tarafa attığımız zaman 14. X'i 14 bulduk. Babanın şimdiki yaşı x artı 24'tü. X artı 24'tü. 14 artı 24'ten o da eşittir. Babanın yaşı ne olacaktır? Şimdiki yaşı 38 olacaktır diyoruz.